Şimdi hatırladım ben seni. Seyit'sin sen. Urfalı Seyit.
Aa, hakikat bildin ha. Sen kimsin abla ya?
İyi bak, iyi bak Seyit. Tanıyamadın mı beni?
Kusura bakma abla, vallahi hatırlayamamışam ya.
İyi bak Seyit, iyi bak. Hatırla. Ankara Etimesgut Topçu Birliği.
Askerlik orada yapmışam. İyi de sen nereden biliyorsun?
Aa, tanıyamadın beni. Benim ben Abdurrahman Çavuş.
Ne yaptın ama çavuş mu?
Osman'ım nereye gidersin?
Elinin körüne giderim Safiye. Ben sabahları nereye giderim? Durağa giderim tabii. Taksi durağına. Hadi eyvallah.
Çatlak Osman, Çatlak Osman.
Yolarım senin şimdi tülüğünü teleğini ha.
Canım Osman, canım Osman.
Elveda.
Üçkağıtçı Sinan. Susak Sinan, Susak Sinan.
Bana bak papa. Yarın sabah geldiğimde seni bıçaklayacağım, haberin var mı? Yok mu? İyi, öğrenmiş oldun.
Allah'a şükür şuurum yerinde. Her gün gazeteleri, mecmuaları okurum.
Ah, tabii tabii, çok güzel efendim.
Yalnız bir şeyi çok merak ediyorum kızım. Gazetelere bakıyorum, hiçbiri yazmıyor.
Pardon, neyi merak ediyorsunuz?
Cihan Harbi ne oldu kızım? Kim kazandı?
Eyvah.